Zor öğrendim bekle. Bu arkadaşlar çok zor ya. Ben buna şeyimi verdim arkadaşlar. Bayağı uğraştım görseniz arkadaşlar. Dur şuna zıplayayım. Bum. Ya alamadım ya. Ha şurada kim var? Hop öz. Aa, Mortingen. Mortingen. Öldürme beni Mortis. Bakalım nerede arkadaşlar, korkuyor. Boş ver. Hop. Gebersen şuradan. Ya nasıl ya? Evet Mehmet arkadaşlar. Bu kulübe katılmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle bir kulübümüz var. Katılmayı unutmayın arkadaşlar. Dur arkadaşlar, hatta Mehmet'e şey yazayım. Kupa kasak. Kupa kasak. Kupa kasak yazdım. Arkadaşlar. Davet ediyorum. Davet. Ya. O yollasın. Bum. Şimdi hesaplaşmaya al bakayım Muhammed. Biz doğru arkadaşlar. Şimdi 20 rütbe yapalım arkadaşlar. 8000 kupa aldım arkadaşlar. Bu kulübe katılın arkadaşlar. Hedef 900.000 ve hazırı verdik. Şimdi arkadaşlar maça giriyoruz. Ben buradan bayağı yük kasarım ya. <laughs> Ne yapıyorum Muhammed? Hop. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? O kulübe katılın. Orada sizle beraber videoda çekeriz arkadaşlar. Haberin olsun yani, tek şöyle değil. Muhammed'li falan değil arkadaşlar. Siz katılın, söyleyin. Sizle beraber video çekeriz. Sıkıntı değil yani. Evet arkadaşlar. Yükleri toplayalım ortadaki. Döneyim şöyle. Raf var. Raf sıkıntı mı? Değil bizim için. Bum. Ya nasıl unuttum ben Meteorat. Hadi hayır. <laughs> 8 bit 8 bit tanıyor herhalde değil mi? Kanalıma fazla şey olan da yok arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen. Yağdır bombayı. Sesler adına zirveden selam, durmak yok mu, patlamaya devam. Evet arkadaşlar. Şimdi kaçma şeyim bu arkadaşlar.
Ya hayır, bir saniye daha dayanamadım ya. Of ya arkadaşlar ya. Şimdi arkadaşlar şeyle girelim biz. Neyle girsek? Piper'la girelim arkadaşlar. Hazır ver Mehmet. Ne yazmış? Bye. Tamam, görüşürüz. Arkadaşlar Piper'la oynayalım. Annesi tablet istiyormuş da arkadaşlar. 2-3 dakikalığına. O yüzden arkadaşlar. Evet arkadaşlar, maçtayız arkadaşlar. Arkadaşlar bu kulübe katılın. Bu kulüp 1 milyon olsun. Bu kulüpte hepinizi çağırıp hepinize video çekeceğim arkadaşlar. Ya şimdi bunun burada şey emz olacaktım. Gel gel. Vurdum. Hadi be. Yok o iyi, patlamaya devam. Ha, bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Bak oradadır. Kaçmıştır. <laughs> Gel bakayım. Gel. Atla üstüme. Atlasana. Azur. Üstüme atla Azur. Ya öf. Ha. Oraya kaçtın. Şillop. Dönelim şuna arkadaşımıza. Ben şuna bir kez daha döneyim. Buradaysa. Hop. Bismillahirrahmanirrahim. Onun yanına gidiyorum. <laughs> Ya bana niye bırakmıyorsunuz? Şu aramızda bir iş yok. Sesler Adana zirveden selam. Durmak yok omi, patlamaya devam. Aksi bundan sonra sigara falan. Ah! Beni niye öldürdünüz? Ne güzel oynuyorduk arkadaş ya.
Bakalım bırakmış mı? Ne diyor? Ya ben başkanı söyleyeyim mi? Beni başkan yardımcısı yapsın. Evet arkadaşlar, Muhammed yine hesap kuracakmış. Ben o şey yaparım arkadaşlar. Ben kurduğu zaman söylerim arkadaşlar. O kanalda abone olup like atmayı unutmayın. Bak şurada bir yerde bu var. Şuraya vursam yeri var. Biliyor musunuz arkadaşlar? Ay. <laughs> Arkadaşlar babam bana şaka yaptı da arkadaşlar. Ya uçamadım arkadaşlar, uçamadım. Ben böyle şey nasıl yapamam arkadaşlar, ama bir kupa kazandım. Ve arkadaşlar savaş topunda görevimiz var. Tam savaş topunda MC'ye gider arkadaşlar. Sonra arkadaşlar Poco'yla görevimizi yapıp savaş kutusu açacağız. Evet arkadaşlar, girdik. Hop öldür öl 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 öl. Arkadaşlar siz de bak da deneyebiliriz. Kanala abone olup kulübe katılırsınız. Ölsen artık. Atarsın Nita golü. Dum. Yolla bana yolla. Ha, yolla. Yes, gol. Attık arkadaşlar golümüzü be. Hop. Boşa golü ben atarım. Evet arkadaşlar, gol. Bakalım. Yıldız oyuncu ben çıktım arkadaşlar. Girmemiş tamamlandı. Şimdi arkadaşlar bitiyor mu? Ay arkadaşlar 500 diye biliyordum ya. Başka da görev var mı güzel? Arkadaşlar elmas kapmaca hiç sevmiyorum. O yüzden görev yapmayız arkadaşlar. Şu mega için biriktirdim de arkadaşlar. Şu mega için. Hop. Bir de buradan bizim hesaplaşmamız yok mu arkadaşlar? Girdik hadi. 6, 7, 8, 9, 10. Evet giriyoruz arkadaşlar maça. Bir arkadaşlar şey yapabiliriz.
Kulüpte arkadaşlar sizle beraber video çekip sizle beraber videoda kupa kazarız arkadaşlar. Bazen de bak deneyebiliriz arkadaşlar. Şimdi ben buradan biz ortaya gidelim. Şu Emz bütün yükleri alacağını sanıyor. Ay. Niye bu haritada bir sürü Emz var? Öl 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 öl. Öl ölsene ha. Öldü sonunda arkadaşlar ya. Bir değmedi gitti. Aha. Gel Raf buraya. Öfke aldım diye şey yapma. Emz senden güçlüdür. Şimdi arkadaşlar giriyoruz ortaya. Hop. Kırdık bunu. Emz gel bakalım kaç kaç vuruyoruz. Bum bum bum. Raf gel. Sen beni sıkıştıracağını mı sanıyorsun? Hı? Hoş, evet Barley'i sıkıştırabilirsin. Ama artık robot da bana geldi. Oh ne güzel. Öl bom. Ama çok güzel hasar veriyorum. Robot her... Ya Barley! Ya Barley ben var ya. Şu Barley'ler bana dalınca hiç sevmiyorum. Gelmişler dalıyor bana ya. Ben birisiyle uğraşıyorum buradan. Şuradan hemen öldüm çıkıp davet etmeyelim. Boş ver onu. Şimdi menüde şey var. Katılalım bakalım. Ya şey yapmıyor. Hoş arkadaşlar biz yine şey yaparız. Yine tek başımıza gireriz arkadaşlar. Bazen arkadaşlar siz dostluk maçı kurun. Ben de gelirim arkadaşlar. Arkadaşlar Mehmet'le beni karıştırabilirsiniz. Ama arkadaşlar ondan ben de Crow'la Spike onunla girin arkadaşlar. Ona şey yapın. Bakın profilime ben miyim diye. Gel Burak. Çok kardeşimiz yaşasın. Dönelim arkadaşlar şuna. Bana da aldığı zaman ben alırım. Türk'ümüz çok. Söyledi Türk çağlardan çağlara. Hadi of arkadaşlar sessiz kaldım. Öl bakayım sen şuradan. Uf, Ben robottan hızlı olmam için şuna basıp daha iyi vurabilirim arkadaşlar. Üçlü üçlü. Gitti bizim Rico'yu aldı ya. Bu. Tam sen öldün. Ay. Gel Byron. Kim daha iyi vuruyor bakalım. Ben 1000 vuruyorum. Sen tam Byron. Atma bana onu. Aha tipe ya. Köşede sıkıştım. Neyse 8 kupamızı buradan alıyoruz arkadaşlar. Ve arkadaşlar görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Kulübümü bir kez daha göstereyim de arkadaşlar. Katılın arkadaşlar. Böyle arkadaşlar 6000 kupa lazım arkadaşlar. Görüşürüz.